Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çocuklarla kalabalık bir şekilde toplandık. Olta balıkçılığı yapacağız. Yine zıpkına gidemiyorum dermişim. Hayır, zıpkına gidiyorum. Ha ha ha. Bu sefer kaçtım. Artık Eva yoruldu, çocuklar yoruldu. Çocuklar şimdi okulda zaten. Sonrasında da biraz dinlenecekler. Bu sefer zıpkınla neler oluyor onu göreceğiz. Uzun zamandır gitmiyorum. Denizde biraz izlemek istiyorum aslında. Nefes nefese kaldım yine. Botu hazırladım. Şöyle botu göstereyim. Tam teçhizat. Hazır gibiyiz. Genel olarak böyle çok malzeme olduğu için bazen unutuyorum bazı malzemeleri. Umarım unutmamışımdır. Her şey hazır diye düşünüyorum. Buradan gideceğim adanın kuzey bölgelerinden birine. Bugün rüzgar fazla yok. Ama denizin içinde müsilaj ne durumda hem onu biraz gözlemleyeceğim. Hem de oltayla aldık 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 mercanlar falan. Bakalım zıpkınla ne alıyoruz? Onu da görelim. Sezon gelmiş mi? Geldi geldi normalde de artık müsilaj biraz etkili olabilir. Bilmiyorum balıkla alakalı. Gideceğim, deneyeceğim şansımı. Bundan sonra olanları birlikte izleyelim bakalım. Bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, yolculuk başladı. Ben tabii çocuklarımla, eşimle zaman geçirmeye hasta oluyorum ya. Dünyanın en güzel şeyi benim için. Çoğu fırsatı da o yüzden biraz tek zamanında ve şimdi şu aralar istemedik. Fırsat yerine aileyi seçtik. Aileyle beraber zaman geçiriyoruz. Fazlasında gözümüz yok. Balıkta da aynısı. Balıkta da çok fazlasında gözümüz yok. Ailemiz doysun. Bir akşam yemeğimiz çıksın. Bir günümüz güzel geçsin. Tek isteğimiz bu. Öyle yola çıktık şöyle. Zıpkınla avlandım. Bir iki bölge var, onlara bakacağım. Şansımı deneyeceğim bakalım. Balıkçılarla konuşuyorum. Balıkçılar diyor balık popülasyonu az, balık yok diyorlar. He, bazı tabii balık bulucularla falan gidip balıkları yuvasında avlıyorlar. O başka bir şey, ayrı bir konu. Umarım sahil kıyılar öyle değildir. Ben genelde kıyı avcılığı yapıyorum. Kıyıdan yavaş yavaş kendimi zorlamadan güzel güzel avlanıyorum. Umarım sıkıntılı geçmez, güzel olur. Genelde iyi avlanırdım ben. Özledik o günleri yani, geçen seneye kadar çok güzel avlar çıkarttım. Bu sene bu müsilajla birlikte çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Balıkçılar da mesela Marmara bölgesinde balıkçılar artık belediyelerden falan destek istiyor. O kadar kötü durumdalar. Ağ atamıyorlar çünkü ağ bu müsilaj yapışıyor. Vücuda bile yapışıyor. Biz bir ara tabii bu kadar etkili olduğunu yani tahmin etmediğimiz dönemlerde böyle temiz olduğunu düşündüğümüz bir yerden girmiştik. Bütün vücudumuza böyle yapışmıştı. Şimdi daha da kötü. Bazı şeyler duyuyorum. Yok vücudu yakıyor. Yok işte çocuklarda alerji değil, salgın yaptı falan. Öyle şeyler duyduk. Hiç güzel şeyler duymuyoruz. Balıkçılardan balık yok diye duyuyoruz. Bu da çok kötü. Umarım ben bugün bir iki balık görürüm yani. Yani normalde Dalış sırasında sallıyorum yani 100 tane balık görüyorsam 5 tane 10 tane vuruyordum. Hani istediğimi, boyut olarak istediğimi, şey olarak, cins olarak istediğimi vurup geliyordum. Bakalım bugün nasıl geçecek? Balıkları görmem bile yeterli yani. Göreyim var balık. Deniz iyi diyeyim. Öyle istiyorum, öyle olur umarım. Haydi bakalım. Bir de en son yanaşırken bir video çekerim. Geldik diye. Sonra yolumuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, deniz yüzeyi genel olarak temiz. İlk çıktığımda tamamen böyleydi ama şimdi parça parça böyle müsilaj izleri görüyorum deniz yüzeyinde. Ama denizin içini ve tabanını da biraz sonra hep birlikte göreceğiz. Bakalım ne halde. Evet arkadaşlar, istediğim noktaya geldim. Deniz yüzeyi hemen hemen temiz gibi. Buradan gördüğüm kadarıyla bulanıklık biraz devam ediyor. Ama çok ciddi bir şey yok gibi. Kıyılarda hafif hafif köpükler var. Artık herhalde son demlerini yaşıyor müsilaj. Ama tabii bunun da anında geçmesi beklenemez. Yine bir ay falan daha bulanıklık devam eder diye düşünüyorum. Bu genelde Mayıs ayında oluyordu bulanıklık. Sonra Haziran'da, Temmuz'da bunu tabii tatilciler fark etmiyordu bile fazla. Şimdi böylece Haziran'a, Temmuz'a uzamış oldu. Temmuz ayı da herhalde bulanık olarak geçer. Su altından da nasıl görüntüler çıkar bilmiyorum. Umarım balık vururuz ve onu da görüntüleriz. Evet arkadaşlar, şimdi denizden çıktım. Ne yazık ki, ne yazık ki durum çok kötü. Durum hiç de göründüğü gibi değil. Denizi komple kaybetmişiz ya. Denize girmemle çıkmam bir oldu. Yani 30 metre gidebildim. Denizin içinde nasıl söyleyebilirim onu? Deniz anasının püskülleri gibi böyle incecik, ancak suya çok yaklaştığın zaman görünen böyle bir sürü püskül var. Böyle mısırın püskülleri gibi düşünün. Her yerdeler, özellikle kıyı şeridinde. Bütün her yerim kapalı. Balık adam kıyafetiyle girdim. Sadece dudaklarım açık. Şurası yanıyor şu an.
Çok ciddi bir yanma var. Bu yanma ancak bir deniz anasından olabilir ya da bu kayaların arasındaki bazı şeyler var. Yosun türleri var. Canlı yosun türleri. Onlardan olabilir. Aynı onun gibi bir yanma. Bu denize girmek imkansız. Bu denizde balık olması imkansız arkadaşlar. Ne yazık ki denizi öldürmüşüz. Marmara'yı düşünemiyorum. Burası Kuzey Ege. Kuzey Ege'de bu oluyorsa Marmara demek ki ayak serçe parmağını bile sokmayacaksın demek oluyor bu. Balıklar ne yazık ki balıklar, <laughs> yani bilim adamı olmaya gerek yok. Balık vurmak, ben artık balık vurmayacağım uzunca bir süre. Denize girmeyeceğim çocuklarımla beraber. Bilmiyorum. Çok üzgünüm ya. Ha, şu güzelim memlekete bak. İhtiyacımız olan şeyler var. Temizlik. Komple, topyekün temizlik. Bilmiyorum. Eve geri dönüyorum. Denizle uzunca bir süre ayrı kalacağız gibi görünüyor. Duş almam lazım şu an. Eldeki suyla bir yıkanmam lazım. Suratım yanmaya başladı. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. İnşallah güzel günlerde görüşürüz. Evet. Güzel Gökçeada'mızın kuzey sahil şeridinden denize girdim. Denizin içinde örümcek ağına benzer, deniz analarının saçaklarına benzer bir madde var. Bu benim dudaklarımı ve açıkta kalan, suratımda açıkta kalan her yerimi yaktı. Bu sanırım müsilajın son evresi. Ama kendim uyduruyorum bunu. Bilim adamlarından bir cevap bekliyoruz. Sadece ben değil. Bütün Türkiye bir cevap bekliyor. Yaz geldi. Artık geçtim yurt dışından gelen insanları. 83 milyon insan denize girebilecek mi? Özellikle Kuzey Ege'de. Çünkü Marmara bitti zaten. Onunla ilgili bir şey sormuyorum. Kuzey Ege'de bitti mi? Kuzey Ege ne zaman düzelecek? Bu deniz insana zararlı mı? Yani zararlı. Şu an giremeyeceğiz ve ben çocuğumu kendimi denize sokmayacağım. Ama ne kadar sürecek ve vücuda ne kadar zararlı? Bu denizden tutulan balıklar yenir mi? Bunların cevaplarını bekliyoruz. Bilim insanları ne zaman cevap verecek? Biz kendi kafamıza göre mi hareket edeceğiz? Biz kimiz yani? Rastgele insanlarız. Denizde zaman geçiren insanlarız. Burada tatil yapan insanların, denize giren insanların, dalış yapan, balık tutan herkesin bu sorulara ihtiyacı var. Yani bu soruların cevaplarına ihtiyacı var. Bekliyoruz. Bunu göndereceğim yani bir yerlere, bilmiyorum. Artık cevabını alabileceğim bir yerlere mail atacağım.
Arkadaşlar güzel güzel başlamıştık ama ne yazık ki kötü bitirdik. Hani zıpkınla balık avı, doğa, denizin içi güzellikler diye hayal kurduk. Ne yazık ki denizin içinde sanki lazerle dudaklarımı keser gibi bana zarar veren bir şey var. Sanırım müsilajın son evreleri mi artık? Umarım geçicidir. Ama şu an denize girmek imkansız. Yani çocuğumu asla denize sokmam. Kendim asla denize girmem. Yani bu nasıl bir şeydir ya? Yani buna nasıl bir çözüm bulmazlar ya da insanları uyarmazlar denize girmeyin diye. Hani hiçbir bilim adamı yok bunu inceleyen. Hiçbir insan yok, insan evladı yok bunları böyle insanları uyarmak için çalışan. Yok yani. İnsanlar gelsin burada. Bu denize girsin. Nasıl olacak? Gelip sana sormayacak mı bu ne hal diye yani. Zor. İşimiz gerçekten zor görünüyor ya. Umarım geçici bir şeydir. Umarım. Öyle umut ediyorum. Sahilde biraz zaman geçirdim. Yani tahta topladım. Biraz çöp topladım. Biraz taş topladım. Öyle zaman geçirdim. Ama size video çıkartabilir miyim denizden artık? Soru işareti gibi gelmeye başladı bana. Hani oltayla tuttuğum balığı yiyebilecek miyim? Zıpkınla zaten giremem. Şu an onu gördük. Ya bekleyeceğiz biraz düzelmesi için. Çok sıkıntılı yani. Normalmiş gibi yaşayamayız. Normalmiş gibi davranamayız bence. Umarım sonraki videolarda güzel haberlerle karşınızda oluruz arkadaşlar. Herkese çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Uzunca bir süre görüşemeyeceğiz. Adanın kuzeyi.